İyi seyirler. Sabah olur. Hmm. Ve bir, bir gün geçer. Şş, kalk, kalk hadi kardeşim kalk. Ne ya? Hadi kalk kalk videomuzu izleyelim. Aha. Bak takipçimiz bir bine yükseldi. İnşallah, inşallah binde olur. O için çıkmıştı bize. Aman. E şunlar ne yapıyormuş bir bakayım. Şunu giyeyim. Ne yapıyorsunuz? Hiç oturuyoruz. Üstünüzü değiştirin hadi. Kolay. Hadi giy sen de. Ay alamıyor da. Hadi. Çıkmayın, ben size getiririm. Zıkkım yesinler, hiçbir şey götürmeyeceğim. Zıkkımlansınlar. Ve hmm. Tık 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 tık. Buyurun, kime bakmıştınız? Burada Sude Naz ile Sude Nur var mı? Var. Çağırabilir misiniz? İyi. Ne yapacağım şimdi? Sude Naz, çocuklar, kızlar. Hadi siz çağırın. Kim? E ben ner ben nereden bileyim ya? Gelin yürüyün artık. İşte.
Bu Sude Sude Nur'un mirası var. Ne? Yani miras kalmış ona. Kaç kaç? Yüz bin milyon. Ne? Ne? O kadar da paramız mı oldu bizim? Oley. Çocuklar, o paranızı ben alacağım. Neden? Alacağım. Neden? Anneniz olarak. Hayır. Ben de çocukların avukatıyım. Veremem çocuklara özel para. Ne? Ne? Evet. Öyle duydunuz. Çocuklar hiç kimseye mirasını, yani Sude Nur'a miras kalmış. Bunu ben alacağım. Annelerim ben. Annesiyim yani. Babası nerede? Hapiste. Çocuklara gideyim bakayım eve bir gezdirsin. Burası annemizin odası. Burası mutfak ile salon. Burası eskiden benim odamdı. Artık kardeşimle bile. Şimdi kardeşimle yatıyorum artık. Siz neden burada kalıyorsunuz çocuklar? Çok küçük değil mi bu oda? Annemizin isteği. Ay çok bizi çok kötü davranıyor ya. O yüzden biz de korktuğumuz sırada birbirimize sarılıp yatıyoruz. O yüzden. Hmm, tamam sizi aldıracağım, tamam mı çocuklar? Tamam. Babanızı hapisten çıkaracağız. Benim mirasımı babamı çıkarsa olmaz mı? Yeter mi ona? Polislerden bir sormamız lazım. Evet yeter bence. Bilmem. Ay, ne yapıyorum şimdi bunlar ne? Ne yapıyorsun? Çocukların odasını gördüm. Hmm. Gidebilir misin artık? İyi. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz avukat bey.
Şunlardan. Çocuklar. Gelin size güzel güzel yemekler yapayım. Otur bakayım. Oyuncağımızı geçebilir misin? Tamam tamam. Bak şimdi mirasımızı öğrendi. Artık bize iyi davranacak mirasımızı almak için. Evet evet. Ama vermeyeceğiz, tamam mı? Tamam tamam, babamızı kurtaracağız o parayla. Evet. İşte oyuncaklarınız. Anneciğim sen yemeyecek misin? Bana annem deme. Yani şey, anne diyebilirsin. Tabii. Hmm. Eline sağlık. Bir şey değil. Hadi gidelim. Nereye çocuklar? Gelin bakayım. Oturun bakayım. Şöyle bir televizyon açayım size de. Heh. Gel sen de kucağıma. Gelin.
İyi. Çocuklar ben geleceğim. Oturup gidip geleyim. Ee, kusacağım ya. Ne kadar da şeymiş ya. Pis ya, pis bunlar, pis. Ay. Anne ne oldu? Bir şey. Bir şey değil kızım. Gelsene kucağımıza. Geleyim mi? Bilmem. Ama siz rahat oturmanızı otururum. Hmm. Sizin parayı ne zaman getirecekmiş? Söylemedi mi? Hayır. Söylemedi. Hmm. Işıkları açayım bari. Hadi odanıza artık. Tamam. Hadi gel gel kardeşim. Gel. Yatalım mı? Bilmem. Yatacağız artık. Yat artık. Yattı ya. Şimdi ben bunun parasını nasıl alacağım ya? Arkadaşlar videomuz bu kadar. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.